Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce ben bir yani kendim uydurduğum bir şey denedim ve Jacky çıkardım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Jacky çıkardım, daha yeni çıkardım hem de. Gördüğünüz gibi Jacky çıktı. Ve bunu nasıl yaptım sizlere de göstereceğim. Bu arada arkadaşlar, bu benim yeni hesabım. Evet arkadaşlar, önce dükkana geldim. Dükkandan buraya ama ben istediğim karakteri yazdım ama Rico yazmıştım. Rico çıkmadı, gitti Jacky verdi. Ama yani farklı karakter de verebilir. Hiç önemli değil. Give hop me. Şuraya ben Rico yazmıştım. Ama siz başka da yazabilirsiniz. Hatta ben bir deneyeyim. Başka ne yazalım? Şey yazalım. Neydi onun ismi? Heh. Ah. Give me Sprout 1 2 3. Çıktık. Sonra karakterlere geldim. Buradan Sprout'u dedim ama ben Rico dedim arkadaşlar. Ben Rico demedim, öyle bana şey çıktı. Yani enderlikte çıktı. Aynı enderlikte çıkabilir. Şimdi buraya bir tane, 2, 3, 4. Ondan sonra ilerliyorsunuz arkadaşlar. Ne? Şundan bir tane hasar yediniz. Ultinizi boss'a atın. Ondan sonra şu orta kısım var. Ama siz ikili ikili de gidebilirsiniz. Yukarı daha iyi olur. Ah olsun. Şimdi de arkaya gelin. En arkadan bir daha vurun bunlara. Sonra bunların hepsini öldürün. Ama sadece ortaya değsin. Sonra aşağı gelin arkadaşlar. Buradan şu cana indirene kadar yapın. 95'i indirin ve aşağı inin. Şurada bekleyin biraz. Tamam. Ondan sonra bunlara 1, 2, 3, 4 yaptım. Ve bunları ben bir tane daha vuracağım şimdi. Bir tane vur, dön. Bir tane vur, dön. Bir tane vur, dön. Ve bir tane vur, dön. Şimdi ortaya geliyorum. Ve tam ortaya atarken çıktım. Sonra geldim buraya. Yine yazdım arkadaşlar. Give. Hop, yanlış yaptım işareti. Give me Sprout 1 2 3 çıktım. Sonra burada benim kutum vardı bir tane. O kutuya bastım ve Jacky çıktı arkadaşlar. Vallahi çok şaşırdım. Bunu kimseden görmedim. Gerçekten kendim uydurdum. Ya buldum bir tane taktik görünüyor arkadaşlar. 55 tane biletim var. Niye biriktirdiysem. Şimdi isterseniz Jacky ile birkaç el atalım. Yani bunu siz de deneyin. Böyle kutunuz varsa biraz fazla. Ya ben bir tane kutudan çıkardım. Ama benim oranım gerçekten bayağı yüksekti. Sizin de yüksekse size de çıkabilir. Hemen şu kutumuzu alalım. Bir maç attım, direkt win aldım. Çünkü adamlar çok kolay geliyorlar. Zaten bot gibiler. Zaten çoğu bot. Bize isim vermişler. Tamam. Yukarı gidelim. Aha. Fight var. Hop, içine girdim fight'ın ve GG. GG ne lan? GG diyeceğim, GG dedim. Hop. Burada bir Poco var. Hop, bunu da aldım. Bu gel. Bir dakika, bu çekemem. Hop, bu gel bakayım zaten. Oo, Rosa varmış. Rosa'yı görmedim bak. Hop, bu bir. Ve gel bakayım buraya bul. Bu da 2. 14 enerjiyle bitirdik arkadaşlar. Direkt yine win aldık. Çıkalım. Yani arkadaşlar ben şey yaptım. Karakterlerin seviyesini yükseltti yükseltti. Bir tane kutu geldi zaten. Sonra işte yaptıklarımızı uyguladım. Sonra çıktı. Bir dakika. Ha tamam. Bu arada arkadaşlar 23 Nisan kutlu olsun hepinizin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rico çıkmadı ama güzel çıktı. Mesela Sprout falan yazdık. BB. B yazabilirsiniz. İstediğiniz karakteri yazın. Ama o karakter çıkmaz da yakında bir karakter çıkabilir. Ama oranı düşükte çok zor çıkma oranı. Evet, size ben taktiği verdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz ve bu videoya like atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.